Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında köfte patates dizlemesi yapacağım. Çok pratik bir tarif. Hemen yapımına geçelim. Malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle fırına girebilen bir tencerem var. Onu aldım. Tencerenin dibine halka halka doğramış olduğum bir adet soğanı diziyorum. Evet, tabanına soğanlarımı yaydım. 1 santim kalınlığında kesmiş olduğum patateslerim var ve daha önce hazırlayıp dolaba koymuş olduğum köftem var. Ben köftemi yapıyorum, dolaba atıyorum, daha sonra çıkartıp böyle pratik yemeklerde kullanıyorum. Şöyle yapıyoruz. Öncelikle bir adet patatesi alıyorum. Dik bir şekilde koyuyorum. Yanına bir adet köfte, patates, köfte. Bu şekilde bütün malzememi diziyorum, tenceremi dolduruyorum. Tencereme bütün köfte ve patatesleri dizdim dik bir şekilde. Şimdi üzerini domates ve biberle süslüyorum. Bir kaşık tereyağını bir bıçak yardımı küçük küçük üzerine ilave edeceğim. Şöyle aralara.
Evet, bir kaşık tereyağımı da parça parça üzerine ilave ettim. Şimdi yemeğimin sosunu hazırlayacağım. Derin bir kase aldım. İçerisine 3 yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. 4 diş sarımsağım var. Sarımsak ilave ettim. 1 çay kaşığı şekerim, toz şekerim var. Onu ilave ettim. Üzerine karabiber 1 çay kaşığı kadar ve tuz ilave ettim. Sıcak su ilave ediyorum. Bir çırpma telim yardımıyla sosumu çırpıyorum. 2 su bardağı kadar su ilave ettim. Şimdi sosumu yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Evet, yemeğim fırına girmeye hazır. 225 derece fırında yaklaşık 45 dakika üzeri kapalı şekilde pişecek. 15 dakikada üzerinin kızarması için açık şekilde pişireceğim. Benim tenceremin kapağı var ama eğer kapağı yoksa fırın kabınızın alüminyum folyo ile üzerini kapatabiliriz. Hadi yemek fırına. Evet, yemeğimiz pişti. Servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.